Bağda Florax yaprak gübresi kullanımı ve sonuçları. Üzüm yaprak gübresi salkımların sap ve tane saplarını uzatarak salkımın sıkışık olmasını önler. Salkım uzatmada kullanılan hormonun içerisine konulduğunda giberelinin etkisini arttırır. Tanelerin saçma büyüklüğüne ulaştığında ve koruk dönemlerinde görülen salkım sapının zayıflığı ve tane dökümlerini hızlı hücre yenilemesi gerçekleştirerek engeller. Üzümünü yaş satmak isteyen üreticiler için, hasadın gecikmesi veya üzümlerin dalında bekletilmesi durumlarında, tanelerin zayıflayıp yere dökülmesini güçleştirir ve raf ömrünü bu sayede uzatır. Bağlarda gözlerin uyanması sırasında bitkinin bünyesinde yer alan enzimleri kullanarak düzenli göz oluşumunu sağlar. Ölü kol nedeniyle zarar görmüş gözlerde de hücre yenilemesi yaparak gözlerin açılmasına yardımcı olur. Bitkide gözlerin oluşmasından sonra, hücre bitki öz suyu